Merhaba arkadaşlar, Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle düz, sade, örülmesi kolay, ajurlu bir örgü modeli çalışması yapacağız. Bu modelimizi yazlık örgülerinizde, kışlık örgülerinizde, bayan yeleklerinde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Modelimi, e, örgümü orta kalınlıkta bir örgü ipiyle ördüm. Bir de lastiğini ben haroşa olarak ördüm. Siz dilerseniz istediğiniz lastik çalışmasını yapabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdi modelimize başlayalım. Arkadaşlar ilmeklerimi attım. üç sırada haroşa örgü ördüm. Şimdi modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. bir, iki tane düz ilmek örüyorum. iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane şişime doluyorum. bir, iki tane düz ilmek örüyorum. Yanına iki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. bir, iki tane düz ilmek örüyorum. Yanına iki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. bir, iki düz ilmek örüyorum. iki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. iki düz ilmek örüyorum. Tekrar iki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum ve kenar ilmeğimi örüp ön sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örüyorum. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün örgülerimizi ters olarak örüyoruz. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz arkadaşlar.
Yine kenar ilmeğimi alıyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. İki düz ilmek ördükten sonra arkadaşlar burada iki ilmeği birlikte örmüştük. İki düz ilmek örüp ilk sıramızda iki ilmeği birlikte örmüştük. Şimdi tekrar bu sefer şişimi doluyorum. Bu taraftan iki ilmeği şişimizin önündeki iki ilmeği birlikte örüyoruz. Tekrar iki ilmek düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. Yine iki düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bu artırmış olduğum ve iki tane ilmeği birlikte ördüğüm ilmeği de ikisini tekrar birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki düz ilmek örüyorum. İki ilmeği örüp arkadaşlar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum ve kenar ilmeklerimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün tekrar arka yüzündeyim ve yine bütün sırayı haroşa olarak örüyorum. Şimdi örgümüzün tekrar ön yüzündeyiz arkadaşlar. Yine kenar ilmeğimi aldım. İki tane düz ilmek ördüm. Yanında bu artırma yaptığım ve bu yanındaki ikisini birlikte bir ön sırada iki ilmeği birlikte aldığım ilmeği tekrar pardon iki tane düz ilmek ördüm. Bu iki ilmeği birlikte ördüm. Tekrar şişimi doladım. Bir, iki düz ilmek ördüm. Yine iki ilmeği birlikte ördüm. Tekrar şişimi doladım. iki düz ilmek ördüm. Yine iki ilmeği birlikte ördüm. Tekrar şişimi doladım.
İki düz ilmek ördüm. Tekrar iki ilmeği birlikte ördüm. Tekrar şişimi doladım. İki düz ilmek ördüm. Tekrar iki ilmeği birlikte ördüm. Şişimi doladım. İki tane düz ördüm. Tekrar iki ilmeği birlikte ördüm. Şişimi doladım ve kenar ilmeği ördüm. Modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi tekrar arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum arkadaşlar. Tekrar örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. İki tane düz örgümü örüyorum. Arkadaşlar bu artırma şişimize doladığımızı örgümüzün bir bu tarafından bir bu tarafından yapıyoruz. Karşılıklı. İki düz ilmeğimi ördüm. Şimdi şişimi doluyorum. Bu sefer iki tane ilmeğimi karşı taraftan örüyorum. İki tane düz örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Yine iki ilmeği karşı taraftan örüyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yine iki düz örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir, iki düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir, iki düz ilmek örüyorum. Şişimi doluyorum. Tekrar iki ilmeği birlikte örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz. Örülmesi kolay, kibar, hoş bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Siz de keyifle örersiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.